Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yatırım için cazip durumda olan 6 hisse senedini konuşacağız. Fakat videoya geçmeden önce 21 dakika önce oluşturduğum hızlı bir anket var. Onu sizlere göstereceğim. Bakalım bu anketteki sizin yorumunuz nedir? Şimdi bugün ve aslında geçtiğimiz birkaç gündür borsadaki sert, hızlı ve agresif yükselişin altındaki rasyonel neden nedir? Ya da siz bu yükselişi neye bağlıyorsunuz diye bir anket oluşturdum. Örneğin enflasyon sebebiyle borsanın yükseldiğini öngörüyorum diyebilirsiniz. Fed'in faiz indiremeyeceğini ve bu yüzden de alternatif olarak Türk borsalarının kalacağını düşünüyorum diyebilirsiniz. Mehmet Şimşek yönetiminin IMF'ten para bulacağını düşünüyorum ve bunu ülkeye getireceğini ya da yabancı ülkelerden para bulacağını düşünüyorum. Bu yüzden borsa yükseliyor diyebilirsiniz. Spekülatif bir yükseliş var diyebilirsiniz. Ya da benim farklı bir düşüncem var. Yani senin söylemediğin benim farklı bir düşüncem var. Örneğin hisse senetlerinin bilançolarının çok iyi gelmesi, endeksin çok ucuz kalması vesaire vesaire gibi bunları da yorumlarda belirterek, yani şu şıkkı seçerseniz de yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Ve bu sayede ben sizlerin de özellikle borsanın sert yükselişindeki alt neden, rasyonel açıklama olarak neyi düşündüğünüzü mutlaka merak ediyorum. Ve belki hiç aklıma gelmeyen bir nokta da olacaktır ve yorumlarda bunu sizden öğreneceğim. Bu da çok önemlidir. Ben öğrenmeye hep açık olduğumu da ifade ederim. Bu yüzden bunu yorumlarda belirtmenizi, topluluk kısmındaki ankete de katılmayı unutmamanızı ısrarla rica ediyorum sizden. Şimdi kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız hemen videomuza başlayalım. Yatırım için cazip durumda olan 6 hisse. Öncelikle endeks yükselişiyle eder üstü fiyatlanmalar olduğunu görebiliyoruz. Fakat biz yine de olabildiğince düzeltmelerden işlemlere girerek uzun vadeli yatırım sepetimizi kontrollü ve istikrarlı şekilde oluşturmamız gerektiğini biliyoruz. Şimdi burada dünkü videoda alım zamanlarının yavaş yavaş başladığını söyledik. Fakat uzun vadeli yapabileceğimiz bu alımlarda düştükçe toplamamız gereken hangi hisseleri takip etmemiz gerektiğini ifade etmedik. Bugünse bu 6 hisseyle, ki bunun eğer beğeni butonuna basarak ve yorumlarda da belirterek ifade ederseniz versiyon 2'sini, part 3'ünü, part 4'ünü de çekiyor olacağız. Burada ilk etapta takip etmemiz gereken, özellikle bilançoları köstek gözüktüğü için daha düşük fiyatlardan önümüzdeki dönemlerde alabileceğimiz 6 şirketi göreceğiz burada. Burada kaçırdığımız ve bu kategorinin, bu altılığın içerisine girmeyen bir şirket var. Bu da Tüpraş. Aslında Tüpraş'ın buraya girmeme nedeni beni çok üzüyor. Çünkü ben Tüpraş'ı biliyorsunuz ne diyordum? Şu an bir öncelikle yükselişine bakalım. Yani şu alt kademeden birlikte %10 civarında bir düzeltme gerçekleştirdi. Şurada gördüğümüz, yani Mart başı itibariyle baktığımızda %12 civarında bir yükseliş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Tüpraş'ta hep şunu söylüyorduk. Aylardır Brent petrol, Brent petrol, Brent petrol, emtia ürünleri, işte buğday, mısır bunlar yükselecek diyorduk. Ve Tüpraş için baktığımızda da bilançosu iyi, artık düzeltmelerde ufak ufak almamızın sağlıklı olabileceğini söylüyorduk. Bugün baktığımızda Brent petrol takır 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 rekora koşuyor. Biz bunu çokça ifade ettiğimizde 80 dolarlarda olan Brent petrolün bugün %15 dolar bazlı yükselişle birlikte 91 dolarları geçtiğini görüyoruz. Dolar çarpanını da içerisine eklediğimizde aşağı yukarı Şuradaki tarihe bakacak olursanız bakın Şubat başı, yani Şubat Mart 2 ayda %20-25 civarında bir yükseliş gerçekleştirdiğini görüyoruz Brent petrolün. Bu inanılmaz. Borsaların da altında gümüşün de yukarısındaki bir serüven olduğunu bizlere gösterdi. Şimdi tekrar Tüpraş'a giriş yapabilmemiz için Brent petrolde de Tüpraş tarafında da biraz çekilme olması gerekiyor. O yüzden bu altılığın içerisine almadım. Yani bazen her şey çok iyi olur ama fiyatın yüksek olması sizi oraya sokmamış olur. Bu da önemlidir. Şimdi bir diğer önemli noktamıza baktığımızda endeks bazlı değil, endeksten bağımsız şirket bazlı incelemeler yapmamız gerektiğini burada tekrar ifade ediyoruz. İyi bilançolar, reel büyüyen şirketler, cazip konumda olan uygun fiyatlı 6 hisseyi hızlı hızlı birlikte inceleyeceğiz. Buradaki ana temel mantığımıza oturduktan sonra hisselerle ilgili çok uzun incelemeler yapmayacağız. Çok uzun bilançolara bakmayacağız. Çok uzun teknik grafiğe de yine bakmıyor olacağız. Çok hızlı hızlı geçeceğim. Zaten ezberimizde olan bilançolarını özellikle katıl canlı yayınlarında defalarca kez incelediğimiz, üzerine uzun uzun konuştuğumuz 6 şirket olduğu için burada biraz daha hızlı hareket etmeye çalışacağız. Zaten ana mantığımız dediğim gibi dünkü videoda da artık uzun vadeli stratejilerimiz için alım tarafına biraz daha yoğunlaştığımızı ifade etmiştik. Burada uzun vadeli toplamak için hangi güzel şirketler var? Bunlar şöyle ucuzladıkça, değerlemesine doğru geldikçe hangilerini almamız gerekiyor? Bunları görmek istiyorsak işte bu 6 hisseye bakabiliriz. Hemen ilk sıradaki Sabancı Holding'le başlıyoruz. Şimdi Sabancı Holding'e baktığımızda bilançosundaki net dönem karı son çeyrekte zarar gibi gözükmesinden dolayı burada ne yapıyor? Bizlere bir fırsat oluşturuyor. Bunun yanı sıra içerisinde banka tabanı olması bizim için önemli. Çarpanlarına göre çok ucuz olması bizim için önemli. Dediğim gibi bilançosunun aslında iyi olması ama kötü gibi gözüküyor olması düşüşlerde daha fazla negatif etkileneceğini ve daha ucuzdan satın alabilme imkanını bizlere sunacağını görüyoruz. Bu da oldukça önemli. Daha öncesinde iki tane, bir 40 dakikalık bir de 20 dakikalık videomuz vardı hatırlarsanız. Doğru bilanço inceleme ile ilgili onları incelerseniz Sabancı Holding'in bilançosunun gayet iyi olduğunu bu noktada görebileceksiniz. İkinci şirketimize geçtiğimizde burada Aselsan'ı görüyoruz. Ben daha önceden de birkaç kez ifade etmiştim. Özellikle Aselsan'ın ivmeli yapay zeka teknolojisi yatırımı, ivmeli ileri teknoloji yatırımı ile birlikte bence önümüzdeki 4-5 sene sonra Türkiye'nin öncü şirketlerinden, öncü yazılım şirketlerinden bir tanesi haline gelebileceğini de düşünüyorum. Bu belki bir Nvidia çıkışı, bir Apple çıkışı, bir Microsoft çıkışı gibi gözükebilecek. Çünkü Aselsan'ın içerisinde yaptığı yatırımların çok kaliteli olduğunu, en azından oraya gidebilirler veya gidemezler ama vizyoner olarak gitmeyi hedefledikleri noktanın kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra Aselsan'ın bilançosunun kar büyümesinin muazzam olduğunu görüyoruz. Hafif düzeltme ile birlikte uygunlaştığında alıp uzun vade taşıyabileceğimizi ifade ediyoruz. Fakat tabi burada bazı soru işaretleri olacağı için o soru işaretleri gelmeden onları kapatmak istediğim için Aselsan'ın bilançosunu 5 çeyrekliğe aldık. Aselsan'ın bilançosuna baktığımızda Çeyreklik yani son quarter'daki 4. çeyrekteki raporuna baktığımızda 2,5 milyar lira zarar yazdığını görüyoruz. Bu korkunç bir durum, çok kötü. Normalde böyle olsa ben bu şirketi size biliyorsunuz cazip diye sunmam. Fakat ben hemen zaten bakar bakmaz bunun içerisinde bir bit yeniği olduğunu şuradan görüyorum. Siz çeyreklik FAVÖK'te bakın böyle bir patlama yapacaksınız. Siz çeyreklik net karda böyle bir patlama yapacaksınız. Fakat çeyreklik net kâra geldiğinizde zarar yazacaksınız. Satışlar da artar, FAVÖK'te artarken net kârda zarar yazacaksınız. Bunun neredeyse mümkün olmadığını bildiğimiz için hemen çeyreklik raporumuzu açıyoruz. Bakıyoruz. Bir çeyrekte şirket 8 milyar, 9 milyar, 13 milyar yazarken bu çeyrekte 41,5 milyar yazmış. Bakın 41,5 milyar. Ha, bir önceki dönemin aynı çeyreğinde, bir önceki senenin aynı çeyreğinde 49 milyar yazmış. Buna göre bir düşüş yok mu? Var tabii ki ama burada faiz oranları %10, 15, 20 idi. Bugün %50-55'leri konuşuyoruz. Arada fark var. Önümüzdeki dönemlerde zaten bunun etkilerinin daha kuvvetli geldiğini de yine birlikte göreceğiz. Burada önemli bir nokta var ama geçen senenin bir önceki çeyreğinde, geçen senenin ilgili çeyreğinde, aynı çeyreğinde diyelim, şu ankine göre daha iyi bilanço getirebilen bir şirket var mı? Bugün 200 tane bilanço açıklandı. 5 taneden fazla değildir. Ney 5 taneden fazla değil diyeceksiniz? Şuradaki değerin buradaki değerden büyük olduğu 5 bilançodan fazla bilanço göremeyiz. Bu önemli bir nokta. Bu yüzden Aselsan'a baktığımızda özellikle şu aradaki büyümesinin çok kuvvetli olduğunu ve bir patlamayla hareket edebildiğini görüyoruz. Bu yüzden Aselsan'ın da geleceği iyidir diyebildik. Yine bir ufak açıklama yapayım istedim. Bir sonraki şirketimiz olan 3. şirketimiz İşmen'i burada görüyoruz. İşmen'in şöyle grafiğini açtığımızda özellikle son dönemdeki çok ciddi bir düzeltmesi onu çok iyi fırsat hale getirdi. Daha önce hatırlarsanız 30-48'lerde çok iyi destekleri olduğunu İşmen için ifade etmiştim. Bu seviyeleri gördüğünde alanlar bizim için şu anda para kazanma noktasını geçtiklerini ifade edebiliriz. Yanı sıra baktığımızda İşmen'in borsayı hedge edebilme durumu söz konusu olduğu için ve geç tepkime ile birlikte özellikle borsa hızlı artacaksa İşmen'i alıp o artışın akabine takılmak, yani ardına takılmak için de iyi bir tercih olacağını görebiliyoruz. Yine bunun haricinde İşmen'in gayet güzel bir bilanço yapısı, bir kar yapısı olduğunu da bu noktada ifade edebiliyoruz. Bir sonraki şirketimize geçtiğimizde burada Doğaş'ı, Doğuş Otomotiv'i görüyoruz. Doğuş Otomotiv çok ilginç bir hisse, çok ilginç bir şirket aslında. Biz bunları şirket olarak bilanço yapılarıyla, yönetim kadrolarıyla, faaliyet raporlarıyla, istihdam duruşlarıyla, bakış açılarıyla inceliyoruz. O yüzden aslında çok ilginç bir karakteristiği var Doğuş Otomotiv'in. Şimdi şirketin piyasa ve koşullardan bağımsız yapısı, üretimi, satışları, nakit durumunun çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. Normalde baktığımızda bu kadar kuvvetli bir şekilde bu sezonu çıkartamayacağını düşündüğümüz Doğuş Otomotiv'in öyle güzel bir satış pazarlama stratejisi, öyle güzel bir çalışan yapısı, öyle güzel bir nakit durumu ve nakit üretebilme gücü var ki şirketin bu tip bir olaydan bile iyi hareketle çıkabildiğini, doğru bir sabit bir hareketle çıkabildiğini görüyoruz. Bu yüzden buradaki dördüncü şirketimizi Doğuş Otomotiv olarak koyuyoruz. Beşinci şirketimize baktığımızda burada Migros karşımıza çıkacak. Neden Migros diyoruz? Çünkü Migros'un bir kere ben satış pazarlama stratejilerinin son dönemlerde iyi olduğunu, eskiden çok lüks ve üst tabana hitap eden bir Migros'un bu dönemlerde artık biraz da orta seviyeye hitap edebildiğini, yani pazar genişlemesi yaşayabildiğini.
son kullanıcıdaki genişleme ölçüsünü arttırabildiğini görüyoruz. Bu oldukça güzel bir şey. Bunun yanı sıra Migros'u almamızın en önemli nedeni aslında perakende tarafını tutmamız gerektiğidir. Bunun yanı sıra Migros'un durumuna bakacak olursak, yani ne durumda olduğuna bakacak olursak, bilançosu olarak negatif bir durumun olmadığını görüyoruz. Çeyreklik satışlarda iyiye gidişat var. FAVÖK'te bir düşüş var. Çeyreklik net karda bir iyiye gidişatın yine söz konusu olduğunu görüyoruz. Buradaki probleme yine çeyreksel bazda bakacak olursak geçen çeyrekte 90 milyar yazmış, sonra 27, 32, 41 ve 79'da çok ciddi bir seviyeye gittiğini görüyoruz. Fakat burada satış maliyetlerinde iyi bir artış olmasıyla birlikte brüt karı hemen hemen geçen senekiyle aynı seviyelerde oldu diyebiliyoruz. Bu da işte içeride maliyetin artmasıyla birlikte yaşanan kaotik durumların, o yüksek faiz durumlarındaki satış maliyetine etkilerini çokça gördük, göreceğiz. Brent petrol artmaya devam edikçe içerideki petrol, benzin, akaryakıt fiyatlarının artışıyla birlikte daha zorlanabileceğimiz günlerde göreceğiz. Fakat bunların geçeceğini de bildiğimiz için biz uzun vadeli olarak şimdi kademe kademe alıyoruz. Burada perakende tarafını tutmamız gerektiği için Migros'u da bu listenin içerisine yazdığımı ifade edebilirim. Son şirketimize baktığımızda son şirketimize Ford Otomotiv ve Türk Traktör ikilisini görüyoruz. Bunların ikisini değerlendirebilirsiniz. Hemen hemen aynıdır. Benim şu dönemki tercihim biraz daha düzeltmesiyle birlikte Ford Otomotiv olacaktır daha uzun vade için. Fakat Türk Traktör de aynı şekilde girebilir. Uzun yıllardır üretim yapan, katma değer ekleyen ülkeye, Ar-Ge yatırımı yapan, mantıklı ve istikrarlı bir şekilde dolar bazlı büyüyen iki tane otomotiv şirketinden bahsediyoruz. İkisi arasında dediğim gibi çok büyük bir fark yok. O yüzden ikisi de tercih edilebilir. Ben şahsen biraz daha elektrikli araçlar, biraz daha otonom sürüş, biraz daha drone teknolojisi vesaire gibi durumlardan dolayı Ford Otomotiv'i daha sağlıklı buluyorum ama biraz daha zirai tarafla daha fazla ilgilenen, tarım tarafıyla daha fazla ilgilenen ve orada potansiyeli daha yüksek görenler de Türk Traktör'ü tercih edebilirler. Benim dediğim gibi tercihim Ford Otomotiv olur. Bu bağlamda baktığımızda yatırım için cazip durumda olan takip edebileceğimiz 6 hissede Sabancı Holding, Aselsan, İşmen, Migros, Doğuş Otomotiv, Ford Oto ve Türk Traktör ikilisiyle birlikte 6 şirketimiz olduğunu görebiliyoruz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videonun sonuna geldik. Ankete katılmayı lütfen unutmayın. Beğeni atmayı, yorum atmayı, katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.